Öncelikle ben e, anaokulundan itibaren e, öğretmenin bunu fark etmesinin çok değerli olduğuna inanıyorum. E, yurt dışındaki literatürü taradığımızda özel öğrenme güçlüğüyle ilgili özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de yapılan çalışmalara baktığımızda özel öğrenme güçlüğüyle ilgili çalışmaların aslında üç yaşından itibaren risk tarama şeklinde e, ifade e, risk tarama şeklinde yapıldığını görüyoruz. Çünkü e, küçük yaşta özellikle üç ila altı yaş, yedi yaş, sekiz yaş arası özel öğrenme güçlüğü açısından müdahale edilmesi çok değerli dönemler. Bu dönemleri kaçırıp e, daha sonra bunu işte birinci sınıfa bekleyelim, e, işte birinci sınıf bitti, ikinci sınıfta toparlar diyelim, bekleyelim derken e, bu süreçte e, sıkıntı artabiliyor ve çocuk bir e, merkeze başvurduğunda artık açıkçası e, iş işten geçmiş oluyor. O yüzden öğretmenlerin bu e, riskli grubu okul öncesi dönemden itibaren fark etmeleri çok değerli. Öğretmenler genelde e, çocukta bir farklılık olduğunu aslında anlıyorlar. Fakat e, baktığımızda özellikle okul öncesinde lisans mezunu olanlar var, ön lisans mezunu olanlar var, çocuk gelişimi mezunu olanlar var. Tabii ki bunların formasyonları farklı olduğu için olaya yaklaşımları da farklı oluyor. Dört yıllık lisans mezunu öğretmenler özel eğitim dersi de gördükleri için e, bir takım şeylerin yanlış gittiğini, çocuğun yaşıtlarından farklı bir performans sergilediğini daha yakından görüyorlar. Dolayısıyla bunları fark ettikten sonra uygun bir dille e, aileyle e, aileyi bu konuda bilgilendirmeleri gerekiyor. Ben aileyi bilgilendirme konusunda gerek anaokulu öğretmeninin, gerek ilkokul sınıf öğretmeninin okuldaki e, rehberlik ve psikolojik danışmanlık servisiyle yakın ilişki içinde olması gerektiğini düşünüyorum. Herhangi bir şekilde bir öğretmenin işte aileye çocuğunuz yapamıyor, şurada sıkıntı yaşıyor gibi muğlak, her, her yöne çekilebilecek bir cümle yerine öncelikle durumu okul psikolojik danışmanıyla paylaşması, paylaşılması. Daha sonra çocuğa bir belki bir belirti tarama e, listesinin e, psikolojik danışman tarafından uygulanması, çocuğun bir süre gözlemlenmesi. Çünkü özel öğrenme güçlüğünde yaşadığımız bazı şeyler çocuğun gelişim dönemiyle de ilgili olabilir. Özellikle alt sosyoekonomik düzeyden gelmiş olan çocuklar, sadece bir yıl okul öncesine devam etmiş ya da hiç okul öncesi görmeden birinci sınıfa başlamış olan çocuklarda da benzer sorunlar yaşanabilir. Çocukta e, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olabilir veyahut mental bir retardasyon söz konusu olabilir. Dolayısıyla çok iyi gözlemlenmesi ve bu süreçte bir tanılama değil de çocuğun riskli grupta olduğu ve desteklenmesi gerektiği uygun bir dille aileyle görüşülmeli. Burada öğretmenin e, çocuğun gösterdiği e, başarısızlık ya da yetersizlik durumunda e, yaşıtlarının içinde çocuğu uyarması, neden yapamıyorsun, aslında biraz daha çalışsan yaparsın, istediğinde yaparsın gibi çocuğun kendini suçlu hissedeceği söylemlerden de uzak durması gerekiyor. Çünkü bu çocuğun istemediği için oluşan bir durum değil, yapamadığı için olan bir durum. Eğer öğretmen çocuğu bu konuda çok zorlamaya başlarsa en basitinden çocuk okula gitmek istemeyecektir. Bu durumla yüzleşmek istemeyecektir. Bu sefer de problem bize okul reddi olarak gelecek. Yani çocuk okula gitmek istemiyor. Neden? O duyguyla tekrar tekrar yüzleşmek istemiyor. Bu yüzden aynen ebeveynlerde olduğu gibi öğretmenin de e, kullandığı dile çok dikkat etmesi gerekiyor.